Herkes şaşkın, ben şaşkın. İstanbul'a dönüyorum. 12.30'a kostüm provası koydular. <laughs> Ve tam sanırım böyle 12.25'te falan film şirketinde olacağım. Hale bakar mısınız? Yani bu buzdağının görünen kısmı. Eve nasıl taşıyacağım şunu düşünüyorum. Yarın set. 20 dakika bile önce geldim. Vallahi çok güzel. Salıncak buldum bir tane. Bu arada etraf insanlar olduğu için biraz sessiz konuşuyorum. Birazdan gireceğim kostüm provasına. Beni yormayın ya. Hadi, hadi yapalım bitsin. Hadi bitsin. Şimdi kostüm provasından çıktım. Hayatımın en kısa kostüm provasıydı çünkü 10 dakika falan anca sürdü. Tek bir kombin denedim. Bitti. Okey geldi ama kombin göreceksiniz nasıl olduğunu. Şimdi 3'te Covid testi için geri döneceğim. O zaman gidip şu muhteşem eşyalarımı eve taşıyayım. Hiç fark etmemişim ama evimi özlemişim ben ya gerçekten. Kaç kat? 3 kat. <laughs> Eşya taşıdım gerçekten ve şu an yan tarafta bir matkap sesi, birim taşınıyor artık. Tadilat mı yaptırıyor bilmiyorum. Her yer eşya oldu. Artık asansörlü bir eve taşınmanın zamanı gelmedi mi tatlı çocuk? Bence geldi. Ay biraz dinleneyim. Sonra testi yaptırmaya geldim dedim ya. Şu an içeride başkasınınkini yapıyorlar, gördüm. Kan testiymiş arkadaşlar, çekmeme gerek kalmadı. Ben buruna sokulacak sanmıştım. Ve yine <laughs> salıncağımdayım. İşte o bu. Ya yapıldı. Yaptırdım şimdi. Testi akşama belli olacakmış. Artık cuma günü set var. Gerçekten 2 gündür nasıl yaptıracağım diye bekliyordum. <laughs> Niye başta söylemiyorlar? Başta dediler ki set günü perşembe. Başta dediler ki Covid testi sürüntüyle yapılıyor. Hiçbiri öyle tutmadı. Neyse işime geldi. Ve şimdi arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Beni günaha davet etti. <laughs> Of ya, çok çirkinim, çok uzatamayacağım. <laughs> Tek başımayken konuşmakta zorlanıyorum. Cake House diye bir yerdeyim. Aşırı güzel bir tatlısı var. Bunu set öncesi yapmamam lazımdı ama Dayanamadım. Bunu bence hak ettim. İstanbul. Günaydın. Bugün bir set gününe daha hoş geldiniz. Sanırım sizinle çektiğim 3. set günü olabilir. Birazdan evden çıkacağım. Bu prodüksiyon birazcık bütçesi düşük sanırım. Mesela hiç böyle yaptığım masrafların fişini bize getir demiyor. O yüzden <laughs> taksiyle gitmeyip dolmuşla gidebilirim. Ah ya, ne çekiyorsa yine oyuncular çekiyor. Ya taksiyle gidip buyurun fişiniz mi desem bilmiyorum. Şimdi evden çıkacağım dediğim gibi saat 11, 12 gibi buluşacağız. Emirgan'daymış çekim yeri. 12.30'da başlayacakmış. Bir de şimdi korona zamanı olduğu için mesela makyaj malzemelerinizi de getirin falan demişler. Baya her şeyi ben götürüyorum. Hiç sevmediğim şeyler bunlar. Hani gideyim onlar yapsın çıkayım istiyordum ama işte tek sefer kullanımdan dolayı sanırım bana getir dediler. Götürüyorum şimdi yanımda. Bakalım orada da paylaşırım sizle. İşte o meşhur buluşma yeri burası. Levent Çarşı 1. Da erken gelmek çok mantıklı değil. Daha 10 dakikam var. Bari oturayım bekleyeyim dedim. Beklerken de birazcık bir şeyler yiyeyim. Evet. <laughs> Şimdi partnerimle buluştuk. Daha doğrusu karşılaştık ve maskelerden birbirimizi tanıyamadık. <laughs> Ve set arabasını bekliyoruz. Bakalım bugün nasıl geçecek? Bizim tahminimiz güzel bahsederken gelmişler.
Tam bahseder.
Hadi gidelim. Şimdi set alanına geldim. Yine pantolonda bir değişiklik oldu. Neyse, burada bugün çekilecek bir şeyler varmış. Çekelim bakalım. Şimdi yemek arası var dediler. Bakalım neler var menüde.
Arkadaşlar bazı evin balkonları. Hello. <laughs> Diyorum ki bazı evin balkonları.
Çok güzel.
Evet. Ama şu an bizim evimiz. 2 saatlik gezdim. Allah düşüyordum. <laughs> En sevdiğim gerçekten 2 saatte biten setler. <laughs> Saat sanırım 5.30 falan ve bitti setimiz. Çok da keyifliydi, çok da rahat geçti. Ama dediğim gibi gerçekten birazcık bütçesiz bir set. Bize böyle zorla para verdiler falan. Şimdi ilk arkadaşımı Feriköy'e, sonra Beşiktaş'a geçeceğim sanırım. Bir de çok komik. Saç makyajda sıkıntı oldu diğer partnerimin. Kızın saçına fön çektiler, bir şeyler yaptılar. Sonra yıkattılar, kendi dalgası daha güzel falan diye. Neyse evde kapayacağım bu videoyu. Burada çok bakıyorlar. Ve eve geldim. <laughs> Oburluğum ve ben. Böyle kapatıyorum. Ay taksiyle döndük eve ama Emirgan'dan Beşiktaş'a kadar o kadar hızlı ve sallanarak geldi ki çok midem bulandı. <laughs> Zaten hepiniz biliyorsunuz burada benim bir tane dondurmacım var. Dedim çivi çiviyi söker. Annem hep der sevdiğin şeyi yersen geçer. Gittim 3 top dondurma yedim. <laughs> Ve şimdi de acıktığımı fark ettim. Yeni eve geldiğim için yemek yiyeceğim. Çok erken bitti set. O yüzden bütün günüm de bana kaldı. Ben bu konularda biraz şanslıyım yani. Setler benim öyle pek fazla uzamıyor açıkçası. Hızlı ekiplere genelde denk geliyorum. Bugünü şöyle bir özetlemem gerekirse, yönetmen ne istediğini biliyorsa aslında setler biraz hızlı geçiyor. Biz hatta biraz ajansa da bağlı olduğu için reklamlar böyle çektik çektik çektik. <laughs> Dediler ki ceket olmasın. Hop hepsi çöp oldu ama ona rağmen yine bile artık oyunlar oturduğu için falan böyle ikişer tane take alıp bitirdik. Bayağı 2,5 saate falan bütün işimiz bitmiş oldu. Zaten uzun bir sahne de değildi ama uzun bir sahne olmasa bile hiç belli olmuyor bu detaylar. Öyle. Hadi bakalım. Umarım beğenirsiniz. Bir başka sefere görüşmek üzere.